Güller niyazda, bülbüller sazda, güller niyazda, söyler namazda, elhamdülillah. Söyler namazda, elhamdülillah. Koşuşur herkes, duyur bir ses. Koşuşur herkes, duyur bir ses. Derdi her nefes, elhamdülillah. Derdi her nefes, elhamdülillah. Dilimde Kur'an, bildim her zaman. Dilimde Kur'an, bildim her zaman. Tesbihim her an, elhamdülillah. Bu elhamdan içerim. Peki ben dedeme, ben de değilim. Peki ben dedeme, ben de değilim. Bir ben vardır bende, benden içerim. Bir ben vardır bende, benden içerim.
Razı olsun. Çok sağ olun.
Süleyman kuş dili bilir dediler. Süleyman kuş dili bilir dediler. Süleyman var Süleyman'dan içerim. Süleyman var Süleyman'dan içerim. Süleyman var Süleyman'dan içerim. Süleyman var Süleyman'dan içerim.
Uzunlamasına. Hı? Yaklaştırsam olmuyor. Bilmiyorum ki ben de. Ben şöyle yan çevirdim ama hepsini oluyor. Bunu çekeyim ondan sonra çekeyim.
Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Ak elleri kalem tutar, yazar Elif, Elif diye yar sana hayran, can sana kurban. Derdime derman bulamam, aşktan el aman, aşktan el aman. Sevdim seni mahbubuma, canan diye sevdim. Sevdim seni mahbubuma, canan diye sevdim. Bir ben bir alem sana hayran diye sevdim. Bir ben bir alem sana hayran diye sevdim. Kurbanın olan Şah-ı Resul, kovma kapından. Kurbanın olan Şah-ı Resul, kovma kapından. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim.
Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.
Ediyoruz.
Bir şişe yaptı.
Evet.
Çekimi iyi oldu. Şimdi o da çıktı.
Ha.
Benim de sepet zamanıma geldi.
Benim de hiç yapmayacağım bir şey ama yaptım.
Hiç aklıma gelmedi. Şimdi ayakta duramıyorum.
Evet.
Yok, güzel çektim.
İnşallah olmuştur. Kız verdi telefonunu bana. O kendine başka alınca. Kendine başka alınca bunu verdi. Ben de şimdi dengem bozuldu. Kendi telefonum olmayınca. Çektim ama.
Bütün olarak üç dört tane.
Öyle yaptım.
Çok güzel.
Şöyle verelim.
Oldu.
Sembolik olarak yapalım. Bir fotoğraf çekelim isterseniz. Onları sembolik olarak sonra. Evet. Şöyle bir fotoğraf çekelim.
Şöyle öne mi geçelim? Nasıl yapalım?
Evet, şöyle geçelim.
Ha?
Şunları alsana.
Şöyle. Geliyorum. Şöyle mi gelelim? Şöyle gelelim.
Hanımları özellikle şöyle yanımıza alalım.
Buyurun. Evet. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.